Kırgızistan. Tarih boyunca at sırtında göçebe hayatı sürmüş, Bozoy adı verdikleri çadırları yurt edinmiş, Orta Asya'da Tanrı Dağı'nın eteklerine serpilmiş bir Türk devletidir. yüz on beş yıl Rus esareti altında kalmasına rağmen kendi kültürünü ve kimliğini korumayı başarmış insanların ülkesi. Yüz ölçümü yüz doksan dokuz bin dokuz yüz elli bir kilometre kare olan Kırgızistan'ın nüfusuna bakacak olursak yedi milyondur. Bunun bir milyonu başkenti olan Bişkek'te yaşamaktadır. Nüfusun yüzde yetmiş üçünü Kırgız, yüzde on beşini Özbek, yüzde altısını Rus, yüzde ikisini ise diğer etnik kökenler oluşturur. Ülkenin kuzeyinde Kazakistan, batısında Özbekistan, güneyinde Tacikistan, doğusunda ise Çin'e bağlı Doğu Türkistan bulunmaktadır. Kırgızca başta olmak üzere Rusça da resmi dil sayılır. Kırgızistan hükümeti son yıllarda kamu çalışanlarına Kırgızca bilme şartı getirmiştir. Ancak nüfusun yüzde doksanı Rusça bilmektedir. Ülkenin resmi bir dini yoktur ve nüfusun yüzde doksanı Müslüman, yüzde yedisi Hristiyan, yüzde üçü ise diğer dinlere inanmaktadır. Şamanizm dini ise kırsal alanlarda az da olsa görülmektedir. Ülkenin para birimi Kırgız somudur. Son yıllarda Türk lirası karşısında büyük bir değer kazanmıştır. Bugün bir Türk lirası üç nokta yirmi beş Kırgız somuna eşittir. Dağlarla kaplı olan bu ülke yedi bölgeden oluşur ve ülkenin yüzde doksan dördü dağlık alandır. Bu nedenle hayvancılık oldukça yaygındır. Yılın büyük kısmını dağlarda hayvanlarını otlatarak geçirirler. Hayvan etleri bu sayede oldukça lezzetlidir. Dünyanın en büyük dağ göllerinden birisi olan Isık Gölü, ülkenin doğusunda yer almaktadır. Aynı zamanda UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak da ilan edilmiştir. Çok sayıda turistik ve doğal güzellik sunan bir bölgedir. Bişkek başta olmak üzere Sovyet mimarisi ülkenin her yerinde göze çarpmaktadır. bin dokuz yüz seksen sonrası Sovyetler tarafından inşa edilen bu binalarda insanlar yaşamaktadır. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetlerin dağılmasıyla birlikte ülke bağımsızlığını kazanmıştır. Bugün bile ülkede Ruslara karşı sempati oldukça yüksektir. Vodka ve konyak başta olmak üzere ülkede alkol tüketimi oldukça yaygındır. Bu alışkanlık ise Sovyetlerden kalmıştır. Gelişmekte olan bu ülkenin yolları ve kaldırımları biraz sıkıntılıdır. Bir şehirden başka bir şehire gitmek isterseniz bu yollar yüzünden yolunuz biraz uzayabilir. Ortak taksi kullanımı ise oldukça yaygındır. Bu nedenle ulaşım ücretleri gayet uygundur.
Güler yüzlü ve misafirperver olan Kırgızlarda et yemekleri büyük öneme sahiptir. At eti en popüler yiyecekleridir. Genelde toy ve cenazelerde at eti tüketilir. At etinden yaptıkları beş parmak yemeği ise elle yenilir ve oldukça lezzetlidir. Ülkenin ulusal yemeği olarak da kabul edilir. Bir diğer milli içecekleri ise kımızdır. Bahar aylarında kısrak sütünden yapılan kımız bir miktar alkol içerir. Şehrin cadde ve köşe başlarında yaygın olarak satılan bozo ise arpa ve buğdaydan elde edilir. Sıklıkla tüketilen bir içecektir. Elbette Kırgızistan'ın okuma yazma oranı oldukça yüksektir. on beş yaş üzeri nüfusun yaklaşık yüzde doksan dokuzu okuma yazma bilmektedir. Eğitim genellikle ücretsiz ve zorunlu bir şekilde sunulmaktadır. Kırgızistan, dağcılık ve doğa yürüyüşünde oldukça etkileyici bir ülkedir. Ülkenin birçok yerinde bu dağlara rastlayabilirsiniz. Bu popüler dağların bazılarının isimleri şunlardır: Han Tengri, Tian Shan, Lenin Zirvesi, Ceniş Zirvesi. Kırgızistan'da dört mevsim yaşanır. Buna göre yaz aylarında sıcaklık ortalama otuz beş derece iken kış aylarında ise eksi yirmi beş derecelere kadar düşebilir. Bugün ülkede Orta Asya'nın kalbi olarak da bilinen Dordoy Pazarı başkent Bişkek'tedir. Dünyanın farklı ülkelerinden insanların uğrak noktası olan bu pazar, Orta Asya'nın en büyük pazarıdır. En kadim Türk halkları arasında kabul edilen Kırgızların milli sporu gökbörüdür, yani oğlak kapmaca. Cengiz Aytmatov, dünya edebiyatında önemli bir yere sahip Kırgız bir yazardır. Yazdığı kitaplar onlarca yabancı dile çevrilmiştir. Kırgızistan Türk vatandaşlarından vize istemiyor. Bununla birlikte bordo pasaport ile bu ülkede doksan gün boyunca seyahat edebilirsiniz. Suç oranı düşük olan bu ülkeye gönül rahatlığı ile seyahat edebilir, huzurun, doğanın ve tatilin tadını çıkarabilirsiniz.